Aynen böyle kitleyebiliriz.
Kilitliyorum o zaman ben de.
Ben de.
Şu an bence çok iyi.
Okey, kilitledim o zaman.
Ben Heaven oynadığımızdan dolayı şey avcı.
Kim instalok attı lan?
Ama
Aa, attın o anlamış olmaz.
Oğlum Cypher attı. Sanki CT falan attı da.
Ne fark eder? Instalok instaloktur.
Pardon kanka, my bad.
Kardeşim söyle.
Anlamışsınızdır, banım var yani.
Anladık onu zaten.
Görüş sağlıyorum.
Dur dur dur. Gel.
Mid var, mid var, mid var.
Döndüm yavrum şu an.
Lan.
Ay saldım geliyorum.
Etkisiz.
Double door'a 4 kişi mi görüldü?
Heal lazım kanka.
öldüm ben.
Gel gel.
Oğlum girdi adam hepsini 90.
Bebeğim yedi.
83 Cypher.
Bir düşman kaldı.
83 Cypher.
Wait wait. Bir tane o da double door'un önündeydi.
Vurdum vurdum. Gel, yok vuramamışım, vuramamışım.
Bekle bekle bekle. Bekle, peekleme ona, bekle.
Hayır hayır, içeride değil.
Helal.
Helal. Zaten 50 armor çekiyoruz kanka. Ekolar zaten vururuz o adamları.
Ben 25 çektim.
Maybe post olabilir, dikkat edin.
Görüş sağlıyorum.
Gel can basayım.
Oğlum çocuk beni pis edecek ya vallahi ya.
Mid de var. Mid de giriyor, B'ye girecekler.
A bomboş.
Reyna burada.
Şurası.
Reyna burada.
Dead bir.
Başlat kanka.
Ah, HS yedim. Double door girdi abi adam.
Geliyorum.
Oğlum double door boş. Yarım saattir double door'a bakıyorum biliyor musun?
Kanka Reyna
Yapmayın kanka, yapmayın
Abi neden?
ile kapışıyordum.
kanka.
Adam double door'dan vurdu.
Bekle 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 Cypher bekle.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyi be. Double door olabilir.
Double door olabilir.
Aynen double door olabilir.
Double door olabilir. İkisiniz aynı anda çık.
Double door.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double door, double.
Ay! Double door kanka. Çok ince peek alıyor ya.
Tamam kendisi şey yapamaz.
Kafes tetiklendi.
Çöz çöz.
Çöz çöz çöz. Helal lan sana.
Helal lan.
Helal be.
Bu tuzağı atmayı düşünmemiştim kanka ya. Atmalıydım. Çözmeye başlayınca fark ettim.
Görüş sağlıyorum.
Jett AWP almış beyler.
Kanka niye pikliyorsun? A'ya geliyorum ben.
Çok iyi kanka.
Short bakarım. Ha, okey sen bak.
Adamlar A pushladı beyler.
A
Kanka
Mid var.
pushladılar.
şu peekleri atmayın artık lütfen.
Kanka buzda buzda. Mid oynuyorlar, B oynuyorlar. 2 en az 2.
2B mi?
Evet.
Komutan öldü.
Cypher da burada. Tam aldım ikisini de.
Helal.
Nasıl atlamadım onu?
Tam burada var, shortta var, shortta.
Tamam, bekle bekle.
117 vurdum. Girdiler bir.
Kanka yapma yapma.
Adam bala vurdum.
Spike yerleştirildi.
Birinde armor yok.
Görüş sağlıyorum.
Sağda sağda.
Bekle dur.
Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Diğer AWP. Uzunda uzunda.
Last long'da kanka, şurada bak.
Şok oku.
O kadar eminim ki o taşın üstünde olduğuna.
Amına koyayım. Orada hiç beklemiyordum onun üstünde olduğunu ya.
Bu tabanca bok gibi.
Görüş sağlıyorum.
Pikleme kanka.
C var.
Şurası.
Burada var.
Bak var bir tane B önü.
Uç bakalım.
Hangimize pikler, ne diyorsun? Sana mı bana mı?
Bilmem. İlk sağa bakar diye düşünüyorum. Bir tık açıktan oynayacağım ben.
Başlarım öyle.
Beni görsün ilk sen sıkarsın.
Gölgesi de gözükmüyor ki, eskiden CS'de öyle oluyor.
Bok gitmesini bekliyorlar beyler. Giriyorlar şimdi.
Tamam pikleme.
Çekilin yolumdan. Düşman görüldü.
Low HP.
Görüş
Size
Aynen low.
sağlıyorum.
geliyor, size geliyor. Oğlum kafama attın lan.
Hemen atamadım.
Kanka sen öldün.
Ay.
Bir hala second mid ver. Salmayacağım second mid'e.
Abi adam bana pushladı.
Bir düşman kaldı.
Helal helal, çok iyisiniz.
Spike görüldü.
Şok oku.
Son 30 saniye. Ucuzcu.
Lan girebilirler.
Helal beyler ya.
Kale gibiydi amına.
Görüş sağlıyorum.
Oynayacaklar buraya. Ekolar.
Oy!
Alayı orada anasını satacağım.
Free pick geldi amına koyayım.
Biz sattık kanka.
Drone gönderiliyor.
Kanka benim yapacağım bir şey yoktu orada ya.
Onlar da koydu.
Tamam aldım.
Bir düşman kaldı.
Last B side.
Ay.
Spike'ı kuramadı.
Önünde kanka.
Solda.
Of of.
Bir can kanka.
Aga sağ ses verdi ya.
Dinlen artık.
AP alsanıza.
Sağ ses verince
Bilmem.
Aldım.
Ben pick alıyorum. Bak şimdi double oradan alacağım.
Ben bilmem.
Görüş sağlıyorum.
dikkat et kanka. Oy.
Çok iyi. Çok iyi.
Özür dilerim abi, özür dilerim, pardon. My bad.
Sikerler.
Sikerler.
Nerede ya?
<laughs> Sikerler.
<laughs>
Ha, çok iyi.
Haydi avcı.
İyi olan ne?
Avcı. Kanka siz B'de kal, B'de kal.
Çok iyi. Jet gelelim mi? Gerek var mı? Gelelim.
Girin girin gelin gelin gelin.
Short 2.
Ay 100 vurdum birim sana.
Reyna'nın ultisi açık, dikkat edin.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Exactly.
Görüş sağlıyorum.
Long smokladım.
Yerleştirildi.
Short smoklayacağım. Short
Gördünüz.
Tamam. Şok oku.
Short.
Şok oku.
Reyna kısada.
Burada ya burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Short short short. Ultisi var. Helal lan.
Yarıladım kanka.
Varsınız siz varsınız.
Sen çöz, sen çöz, sen çöz.
Çözün lan.
Olmadı. Şimdi kaçın.
Normalde bu kadar düşük değil. Bayağı düştüm ya. Elmas bir plat 3 takılıyorum öyle. Stuck yani.
Son iki maç aynı üçlü gelip sevgilisi diye herif maçımı trolledi. Çok iyi bak. Sevgilisine hava atmak için herif maçımı trolledi.
Mid girdi.
Omen geldim. Ah. Çok iyisin Omen.
Kaç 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 geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Heal lazım.
Oğlum böyle olmuyor ki ben eğlenmiyorum.
Allah Windows. Ya bu orospu çocuğu hala Windows'dan çıkmamış.
O siktir vuramadım ya.
Avcı bu.
Sage heal lazım şeye.
Yes.
Ben de geçeyim beyler.
En sevdiğim.
Para
Gel abi can basın sana.
Give me a
Gerek yok ya, boşver.
Sage Omen'e heal lazım ama.
Kanka peki.
Sen gelirsin.
Bekle ya, dur geliyorum. Ne olur ne olmaz.
Ulti niye açamıyorum? Allah Allah.
Amına koyayım. Helal.
Ay ananı yok.
Allah kanka. Çok azmış lan benim param.
Görüş sağlıyorum.
Ben döndüm. Helal oğlum. Helal oğlum.
Tamam. Tamam.
Bırakmayacağım.
Ben kaldım, ben de kaldım.
Long push. Yardım ço.
Çok iyisin kanka.
Kanka ama onu vurun ki ben scope'la bir şeyler yapabileyim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side.
Son long.
Şok oku.
Adamın kafasını attın amına.
Şok oku.
Ben ne izledim?
Sen aldın böyle. Sen aldın böyle.
Ulan nasıl
Sakin oyna. Sakin, easy boy.
Anlık oluyor hep.
Buldum.
At yeni işaretli vur bul Helal.
Uç bakalım.
Biri Heaven altı geçti bak.
Spike yerleştirildi.
Heaven altında biri.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Altında.
Ulti.
Heaven altı.
Kanka öyle ulti atamam ben.
Helal.
Helal! O zaman bir de C'den peek almam yok mu? Hileyim bak şu an bak adamları hissettim.
Bir tane tabanca almadınız lan, yazıklar olsun.
Oğlum tabancayı ne yapacaksın?
Görüş sağlıyorum.
Ay!
Helal!
Helal oğluma.
Hile bu arada. Hile bu. Kaldıracak ha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy. Oy. Ay helal lan.
SC'de vurdum. SC'de vurdum. Kanka ben pushladım.
Pışla pışla arka götüne bakıyorum senin.
Buraya kadar.
Helal!
Bir düşman kaldı.
Low HP. Ha
Helal!
Cypher 103.
yok bu değil. Helal takım.
Helal!
Helal!
Helal.
Bebeğim.
Ne? Tekrar söyle.
Bak move up cross koy çabuk.
Vallahi ben açılacağım beyler.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
A ananı avradını a koşarak A geliyorlar koş.
Ben de döndüm.
Helal.
Long smokelayacağım. Long smoke attım.
Çok oku.
Short smokelayacağım.
O ne?
Short smoke attım.
Çok oku.
Spike yerleştirildi.
Avcı şu tuzaklarını at artık avcı.
Diyorum oğlum.
Tam isabet.
Helal.
Şurası.
Kanka buzlu giremiyorum.
Hayır.
Kanka
134 vurdum ya.
Ayakta kalan son oyun.
Abi sıkmadı ya.
Ay heaven altı bir.
Bir heaven altı, heaven altı.
biliyorum biliyorum biliyorum.
Bunun altında.
Az siktir be.
Nice lan. Beşinci isim çalışıyor.
Benim de ultim var, atamıyor ölüyorum.
Gel o zaman gel gel gel, kör atacağım gireceğiz. Gel gel gel.
Dur dur bekle kör atma kör atma bekle bekle.
Arkamda dur. Dur dur.
Görüş sağlıyorum.
Ses var. Yavrum çoğu yardım.
Bak ikisini de atmış şey longa amına koyayım.
Geri çık.
Adam bir de şatsa hepsi gitti. Yazık ya bu çocuğa.
Gelin gelin ağa gelin.
Ama ben kırsana şurayı kır kır kır.
Long gel.
O kadar.
Onu da kır onu da kır.
Spike yerleştirildi.
Çok oku.
Onları
Abi arka gelmiş. Ya Jet arkamda sanıyorum ha.
Bir düşman kaldı.
Bloklama be.
Şurası.
Arkada o, last short, last short ya da long. Short ya da long.
çöz sen.
Short.
Çöz çöz otur.
Av başladı.
Yok.
Görüş sağlıyorum.
Kanka bekle mermim. Helal.
Helal.
Hello.
Helal lan sana.
Helal.
Ya bırak ya.
İste kanka atayım.
Ya bırak.
Çık çık çık, bloklama beni, çık.
Görüş sağlıyorum.
Al dayıcım.
Helal sana be kanka be.
Geliyor 2 geliyor 3 geliyor.
Oğlum hiçbir de kör olmamış.
Sage eksi 80.
Biraz daha sola vursaydın.
Sage eksi 80.
Sage kaldırsana beni kanka.
Geliyorum.
Al.
Abi de kaldırayım. Aa, girdi girdi.
Aha sağ var.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Abi.
Helal takım.
Long git, C long git, C long.
Sikerim belanı ha.
Sage, C long, Sage.
Özenti.
Şşş lan sus.
Görüş sağlıyorum.
Silahıma bak diyorum sana.
Ay amına koyayım, okumu atamadım.
Bak.
Yok mu girmemiz?
Abi.
Ne?
Helal, entry'mi aldın en azından.
Çok iyi. Oğlum biz C gitmiyor muyduk?
Girdi girdi.
Oğlum bana alon git diyen küçük kimdi?
C long dedim demiştim ama sen
Kanka C long git dedi. <laughs>
Pencere pencere. Ne yapıyorsun lan?
bunların hepsi bilerek yaptı, izle.
Çok oku.
Ya bak.
Kanka Jet burada, Jet burada bir yerde.
Kanka bak, benim infoları dinlemiyorsanız vereceğiz hele ha. Olmuyor böyle.
Şurası.
Attın oku vurdum onu artık.
Ayakta kalan
Low HP.
Hay am.
son oyuncu.
Lan.
Nice.
Tamam beni salın.
Beni salın. Beni bir bırak.
Düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum.
Yedim ya açılış yok.
Ay ananı sikim. Çok attım yanlışlıkla.
Birini gördüm.
Düşman görüldü. Can lazım.
Yük kalmadı.
Can lazım.
Heal atsana bana Sage. Bana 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 bana.
Yürüyün gidin lan. Ben kendime baktım.
Kanka 9 canım var, yapma ya.
10 canım var. O benim vardı oğlum.
5 kilim var, 16 kilim var. Hangisini atman lazım?
Oğlum bak. Jet daha önemli.
Niye?
Benim için önemli lan.
Benim için önemli.
Ağlama. Şey neydi o?
Vay amcık.
Kanka ya.
May benim karım ben.
Dur basma.
Ayakta kalan son oyuncu. Toprağa dön.
Al onun ghost'unu oyna.
Düşürebildiğin kadar silah düşür. Sağda 2.
Bela.
Dikkat edin o çocuğa. O çocuğa bir tık dikkat.
Tamam. Siz mid pickleyin. Mid gidin.
Bak şimdi izle onu nasıl vuruyor.
Birim double orada.
Birini gördüm.
Onu vurma yok mu peki Jet?
Kime?
Reyna'yı.
Bir gösterirse amına koyacağım onun.
Spike bende.
O kadar güzel bir peek atacağım ki şimdi.
Puç.
Heal lazım, heal lazım.
Kanka dur, buradan girme.
Ya oğlum ben sayda mı gireyim heal mı?
Bana heal at. Site'ı boş ver.
Ay amına koyayım.
Gel çabuk.
78 vurdum.
Ben öldüm.
Double door'da.
Öldüğüme o kadar eminim ki.
Oğlum. Bir dakika bak. Side.
Gelmeyecek ya abi.
Çok iyi.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Çok daha iyi.
Allah arkası, last arkası oyna. Amına koyayım, B geçti.
Gel gel.
B'de.
Uzun kur, uzun kur.
Av başladı.
10 saniye var.
Son 30 saniye.
65 yemiş benden kanka da heal almıştır.
saniye, saniye. Geri gel 5 saniye.
Yük kalmadı.
2.
Böyle bir dalga geçin onunla kanka.
Ses verirsiniz yalnız.
Tam çözeceği zaman bir çıkın bir tarayın öyle ama vurmayın adamı. Ha, aynen böyle.
Helal.
Ne kadar komik ya.
Üzülüm.
Spike bende.
One tap.
Son anda bana attın ya, helal. Ben Sage'le oynuyorum.
Sola geçti.
Kanka niye sağına bakmadan çıkmıyorsun ya?
Kanka smoke'tan körüm ben, kör.
Nasıl kör?
Körüm, 3 tane smoke var önümde.
Komutan öldü.
Entry mi olsun?
Aldım kanka, vurdum.
Görüş sağlıyorum.
Orada iki var, orada iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Aa!
Arka bakacağım lan.
Omen gel aya. Omen gel aya.
Siz gidin oğlum, bekle bekle dur.
Lan caz yapma, sikerim ben.
<laughs>
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Oha, havada head attı adam.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
İşte.
İşte Omen kanka gelmen lazım, anladın mı? Rush atıyoruz amına koyayım.
Vay amına koy.
Rapor abi.
Oğlum benim gelmemle mi alacağız sanki eli? Şuna baksana, herkes tek tek atıyor.
Tabii iki smoke atsan körler amına koyayım.
E desen.
Lan sus.
Ya bunlar şaklaban ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmüyor çocuk.
Tertemiz.
Ayzar.
Avcıya SC diyen adamın benden iki fazla kili var. Bekle, yakaladım oğlum seni.
Avcı. Tamam kanka.
Dur bekle şimdi.
Görüş sağlıyorum.
Backside.
Kanka sağ tarafta var.
Kanka önden entry'yi ben alıyorum ya.
Entry alamamışsın.
Abicim bir şey söyleyebilir miyim? Bak bak. Birincisi B'ye gireceğiz diye bir şey demedim. Bu birincisi.
Aynen.
B'ye gireceğiz dedik. B'ye gireceğiz.
İkincisi Sage'sin sen. Önden niye koşuyorsun?
İkincisi.
Gerizekalı!
Timing amına koyayım böyle timing.
Komik misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Götten sikecekler beni.
Kanka hadi alalım bitirelim şu maçı.
Düşman yerde.
Ya Elo
C mi?
Scope koy belki.
gelmeyecek. 11-7 oldu amına koyayım ya.
Oğlum adam bana benim önden gitmeme laf attı. Takımda bir tane entry var zaten lan. AWP o da.
Jet A C açılabilir.
Şuna bak.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım, bu nasıl bir dönüş? Çok iyi. Sen de kanka hadi.
Yalan söyleme demin öldün hemen.
Ya sen ne anlatıyorsun kanka? Az sus ya. Helal oğlum.
A kısa bir vurdum.
Geliyorum geliyorum bekle.
Bekle. A oynamayacağız bekle.
C'yi kaldır. Ben bir B window bakıyorum Jet.
Dikkat et box'lardaydı.
Jet saldım kısayı.
Tamam tamam.
Görüş sağlıyorum.
A mı oynuyoruz?
C bitireceğiz kanka. Gel A'ya koşarak gelsene benden. A'ya koşarak gel. Cypher dinle. Sage dinle. A'ya koşarak gel abi.
Geliyoruz.
Gel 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 gel.
X Kral TR gel kardeşim.
Silah var.
<laughs> X Kral TL gel kal.
İlk ile gel kardeşim buraya.
Kısadan girmiyorum ben.
Girme girme çık şimdi. Bak Sage niye öndesin amına koyayım? Gel şimdi C'ye. C oynuyoruz. Gel C'ye. Bak C oynuyoruz abi, gel C'ye Omen. Cypher helal oğlum.
Çekilin yolumdan.
Şu ya gel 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 koş oğlum. X Kral gel kardeşim buraya. Gel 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 koş oğlum koş oğlum.
Ben mid double door oynayacağım.
Omen oyunlasaydı.
Son 30 saniye.
Helal.
Arkamız gelmiş olmadı.
Bedava oyun abi gel.
Ben de 5.
Alı kurdum. Lan!
Kur artık kanka.
Heal varsa alırım.
Geldi. 70.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Omen.
Last City, Last City.
Last time.
Senin için.
Körle oyna Omen ona. Bekle ama.
Kör atmayacağım yok.
Hele abi. Gene pick yapmadılar.
Oha ben bir EP'yim, ben bir EP'yim. Sage.
Senin için.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Bir dakika kaldı beyler, hızlı.
Kanka bir dakika, az bir süre değil.
B bitireceğiz kanka bekleyin.
Amına koyayım duvardan. Ben drone'la gideyim. Ben bir drone'la gideyim, işaretleyeyim.
Nereye smoke'layayım? Elevator smoke'luyorum.
Bir çık.
Elevator ve backside'ı.
İlk piki ben alayım. İlk piki ben alayım kanka. Atsana duvarı.
Elevator da ya şurada.
Dead.
Çok iyi.
Görüş sağlıyorum.
Brimstone double door.
Körüm var. Biz flash yedik.
Giremiyoruz, giremiyoruz.
Aman.
Kanka ben girdim.
Ali yanıyorum. Cypher da geldi. Dönsene A'ya, dön A'ya, dön A'ya, dön A'ya. Sola girdi, dön A'ya. Helal
Aldı sola.
İki tane var.
oğlum sana.
İkisi burada.
Çok iyisin ya.
Helal helal helal
Gel
İkisi burada.
helal helal helal.
A'ya, gel A'ya.
Gel gel gel.
Koş, koş, koş.
X46 yere gel kardeşim.
Heaven smoke'layacağım.
Çabuk koş oğlum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Av başladı.
Reyna burada kesin.
Edemezsiniz.
Tamam, longa sakın bakmayın bundan sonra.
Kafes tetiklendi.
Düşman görüldü.
O Reyna'yı almanız lazım. Yoksa giremezsiniz.
Sen bombayı kursana. Bombayı kur, bombayı kur.
Çok iyi. Heaven dikkat. Heaven geldi bir de.
Spike'ı yerleştirdim.
Kamerayla size bak.
Heal atsana bana. Heal var mı?
Yok.
Yok yok.
R. Sage Reload.
Yok.
Reload, reload.
Piklemeyin abi.
Sage 10 mermi kanka.
Abi dikkatimi bozma işte ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Sakin, aldın onu. Tuzak var önünde.
Fake fake. Abi niye pikliyor?
Fake oğlum, fake ya.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ay.
Allah'ım yarabbim. Milletin üstünden geçiniyor ya.
Elevator smoke'layacağım. Elevator smoke'ladım sadece.
Adam sağdan bakıyor. Verdik kanka biz bu oyunu. Oyunu verdik yani, emin olun. Oynayın kanka adam.
O Sage Sage'le Reyna'ya çok vurdum.
Sage niye tek başına double door'un
Sage'le Reyna'ya vurdum.
Adam var double door'da. Helal.
Ultim var.
Long'dayım, git kaldır beni.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Long'dayım.
Helal.
Kaldır, saat içindeyim. Saat içindeyim.
Görüş sağlıyorum.
Onları gördüm. Bir anda olsa.
Aldınız böyle sıfır pick oynayın şu an.
Çok oku.
Elinize sağlık beyler.